Gözler kalbin aynasıymış, kadir kıymet bakışlarda.
İsteyince bak nasılmış kader kısmet tavşanlarda. Her sakallı deden midir?
Mesafeler neden midir?
Doldur kadehi tutuşmayan beden midir?
Hadi yürü bana ortamlar loş.
Farzımsın farzım,
Hadi yürü bana kanepem boş.
farzımsın farzım,
Hadi yürü bana gönlüm sarhoş.
tarzımsın tarzım,
Hadi yürü bana yüz metre koş.
farzımsın. Üf, Yaren böyle olacaksa ben bu on kuruşumu da geri alayım ya. Kimsenin para attığı yok.
Abi yanlış yerde mi duruyoruz? Ne yapıyoruz anlamadım ya. Aha, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
İki lira mı? İki lira koymuşlar abi. Biz iki lirayla nasıl toplayacağız ki parayı ben anlamadım.
Olsun, bir doksan dokuzdan iyidir.
Abi herkes vapura biniyor. Yürü gidiyoruz.
Nereye?
Vapura.
Ya ne işimiz var bizim vapurda? Biz karşının düetçisiyiz, anlamayız oralardan.
Hayatım karşıya gitmiyoruz ya. Vapurda çalacağız. Hadi arkadaşlar vapura biniyoruz.
Hadi hadi. Sevgili vatandaşlar, bayanlar, baylar. Bu elimde görmüş olduğunuz kadının adı Yaren. Çok güzel sesi var ablalarım, abilerim. Ayrıca Yaren'i dinleyene yanında da bir adet Karlos hediye ediyoruz. Bitti mi? Bitmedi. Ayrıca bizi dinleyene bir adet vergi iade zarfı. Ayrıca bitti mi? Bitmedi. Bir adet de kıç cebi tarağı hediye ediyoruz.
Bitti mi? Bitmedi. Abilerim, ablalarım, bizi dinleyenlere on iki kalemden oluşan tükenmez kalem seti hediye.
Evet.
Yalan dolan çok karışık alem, aman ne derse desin el alem. Salla gitsin hadi düşelim aşka, onlar bilmez bizimki başka.
Sıkıntı yok, biz sevince yakarız. Şişeleri kırarız, yağ gibi akarız. Öleceksek de aşktan ölürüz. Dünya yıkılsa biz yine yürürüz.
Ellerini ver bana,
Kurban olurum sana.
Yerim o bakışları.
Getir şu duduşları.
Ellerini ver bana.
Kurban olurum sana.
Yerim o bakışları.
Getir şu duduşları. Oh, yandı bak buralar, kapandı gitti yaralar. Daha çok eğleneceğiz, tıkla beni bu aralar. Yandı bak buralar, kapandı gitti yaralar. Daha çok eğleneceğiz, tıkla beni bu aralar. Yaren be, daha vapur hareket etmeden bu kadar kazandık. Beş seferde dükkanı açtırırız biz be.
Vallahi de billahi de ha. Hadi o zaman abiler buyurun.
Hadi hadi.
Durdurun müziği, durdurun. Çalma, çalma. Geç şöyle.
Çalmıyoruz abicim zaten. Tövbe ettik biz. Çalmıyoruz artık.
Yapma be abicim ya. Bak ne güzel coşturduk milleti. Boğazın kenarında, martılar arkamızda. Çok eğleniyoruz be abi.
Yasak güzel kardeşim, yasak. Vapurda müzik yapmak yasak.
Ya güzel abicim, müziğin yasağı mı olur ya? Hem bak, hem ekmeğimizi kazanıyoruz alnımızın teriyle. Arkadaşlar da yolcular da memnun değil mi yolcular? Evet. Gördün mü be abi?
Aynen abiler.
Haydi.
Kesin dedim size. Kesin şu müziği.
Bana bak. Bir, enstrüman kırmayacaksın. İki, bir kadının kalbini kırmayacaksın, anladın mı?
Alırım onları. Hadi, hadi, hadi siz hadi.
Ayıp ya ayıp. Ruhsuz, duygusuz herifler.
Hadi, hadi, hadi.
Bana bak, burnuma vurmayın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta, İstanbul yedi tepe, tepe tepe. İstanbul içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük, ben mi büyük?